Demir. Dur. Dur orada. Daha fazla yaklaşma. Odandan niye çıktın böyle? Ortakta dolaşmaman gerekiyor. Hemen odana dönmen lazım.
Beni aradığını aslında biliyordun. Tahmin etmeliydim bunu. O odaya girersem
Sakın böyle söyleme.
burada kalacağım. Seninle.
Olmaz.
İçeride sana dokunamam. Sarılamam. Seni doya doya koklayamam. İçeride hepsi yasak.
Hemen odana dönmen lazım. Demir. Ben de sana sarılmak ve hiç bırakmamak istiyorum. Ama olmaz. Bunu sana yapamam.
Bir kerecik yanağından öpeyim.
Olmaz. Ne olur yapma böyle. Bu çok büyük bir risk. Ne olur. Beni seviyorsan odana dön. Beni çok seviyorsun. Çok ama çok seviyorsun. Biliyorum. Bensiz yapamazsın. Bunu da biliyorum. Bir daha hiç ayrılmayacağımızı da biliyorum. Bir daha beni bırakıp gitmeyeceksin. Seni hiçbir yere bırakmam artık.
Sen benim yaşama sebebimsin. Her şeye katlanabilirim artık.
Aramızda bir cam var. Ama hiç bu kadar yakın olmamıştık.
Bu Antakya